Merhaba arkadaşlarım. Periyodik problemler birinci test birinci sorudan başlayalım bakalım. Yukarıdaki bir takvim yaprağı görülmektedir. Bu takvim yaprağının gösterdiği tarihten 240 gün sonrası hangi güne denk gelir? Arkadaşlarım bir hafta 7 gün olduğu için 240'ı 7'ye böleriz. 24'te 7 3 kez 21 kalan 3 0'ı da aşağı indiririz. 30'da 7 4 kez vardır. 28 kalan da ne geldi? 2. Kalan 2 olduğu için arkadaşlarım salıdan sonra 2 gün gideceğiz. Salıdan sonra çarşamba, çarşambadan sonra perşembe olur. İkinci günde perşembe olmalıdır. Geçtim ikinci soruma. Vural yukarıdaki görünen dijital saatte kurmak istediği alarmı ekrandaki süreden 400 dakika sonra ayarlıyor. Vural'ın dijital saatinin alarmı saat kaçta çalacaktır? Şimdi arkadaşlarım 1 saat 60 dakika olduğu için 400'ü 60'a bölersem 400'de 60 arkadaşlarım 6 kez var. 360 kalan da 40 olmalı. 6 saat 40 dakika. 6 saat ekler isem 16 ile 6'yı topladığım zaman 22, 45 olmalı. Ben buraya 40 eklediğim zaman arkadaşlarım 85 gelir dakikamız buradaki. Ama her 60 dakika 1 saat olacağı için 60'ı hemen bakın bunun 60'ı kalan 25'tir. Yani yan tarafa 1 saat veririz. 1 saat verdiğim zaman 23, burası da 25 elde edilir. Veya dakikayı ekledikten sonra 85'i 60'a bölerseniz 1, kalan 25'tir. Burada 1 saat 25 dakika eder. Dolayısıyla 23 25'i yani E şıkkını yine elde edersiniz. Geçtik 3. sorumuz. Yukarıdaki güvercin kelimesinin periyodik diziliminde baştan 445. harf hangisidir? Arkadaşlarım bakın 2 şöyle 5 şöyle 3 daha ne yapar? 8. 8 harfte bir devir daim eder. 445'i 8'e böldüğüm zaman 5 kere 8 40 kalan 4. 5'i de indirdik. 5 kere 8 40 kalan da ne geldi? 5. O zaman baştan 5. harf olmalı. 1, 2, 3, 4, 5. 5. harfimiz R olduğu için A şıkkı gelmeli. Geçtim 4. soruma. Bir çoban 4 günde bir hayvanlarını otlatmaya götürmektedir. Hayvanlarını otlatmaya ilk kez salı günü götüren bu çoban hayvanlarını 13. kez otlatmaya hangi gün götürür? Arkadaşlarım ilk kez zaten ne yapmış? Götürmüş. 13. kez dediği için ilk kezden sonra geride 12 tane neyimiz kalır? Otlatması gereken gün sayısı kalır. Her otlatma 4 günde bir olduğu için 12'yi 4 ile çarpar isek 48 elde ederiz.
Ben bir haftam 7 gün olduğundan dolayı 48'i 7'ye bölersek hemen bölelim. 7 dersek 49 olur. O zaman 6, 42, kalan da ne gelmelidir? 6 gelmelidir. Normalde salıdan sonra 6 gün sayacağız. Veya bir hafta 7 gün olduğu için arkadaşlarım bir öncesini de alabilirsiniz. Salıdan bir öncesi nedir? Pazartesi. Yine benim içim rahat etmedi. Şöyle hemen sayalım. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi. 2, 4, 6. Bakın 6. gün. Ama sınavda süre de önemli olduğu için eğer kalan 6 veriyorsa şu günden bir önceki günü alırsınız her zaman. Geçtik 5. soruma. Yukarıdaki Barış, İlker, İsmail, Kadir ve Yunus'un birden başlayarak belirli bir düzende tabloya yazdıkları ardışık tam sayılar görülmektedir. Buna göre sayılar bu düzende yazılmaya devam edilirse tabloya 1729 sayısını kim yazacaktır? Bakın arkadaşlarım, her 5'te bir ne yapıyor? Devir daim ediyor. Barış'ınki 5 ile bölümünden kalan 1 olanlar. İlker'in 2, İsmail'in 3, Kadir'in 5 ile bölümünden kalan 4, Yunus'un da 5 ile tam bölünenler. O zaman 1729'u 5'e böldüğüm zaman 5 ile bölünme son basamağı etkiler arkadaşlarım. Hepsini bölmenize gerek yok. 9'u 5'e bölerseniz kalan burada da ne gelir? 4 gelir. 4'ü veren sırada Kadir olduğu için D şıkkı olmalıdır. Geçtim 6. soruma. Bir alışveriş merkezinde Burçak 4 günde bir, Nalan 3 günde bir nöbet tutmaktadır. Burçak ve Nalan beraber ilk nöbetlerini çarşamba günü tuttuklarına göre beraber 11. nöbetleri. Yine önceki sorudaki olduğu gibi arkadaşlarım beraber zaten ilk nöbetlerini tutmuşlar. Geriye 11 nöbetten birini tutmuşlarsa 10 tane nöbetimiz kalır. İkisi birlikte beraber tutacakları ekoku alınır. 4 ile 3 arkadaşlarım aralarında asal olduğu için direkt çarpılır. Ekokları 12'dir. Yani 12 günde bir beraber tutarlar. O zaman 10 ile 12'yi çarparsam 120 gün elde ederim. Bir hafta 7 gün olduğu için 120'yi de buradan 7'ye böleriz. Hemen bölelim bakalım. 12'de arkadaşlarım 7 bir kez var. 7, 5, 50'de 7 burada 49 kalan da ne geldi? 1. Çarşambaydı. Bir sonraki gün Perşembe, yani C şıkkı olmalı. Geçtim 7. soruma. Zeynep kendisinde yeterli sayıda bulunan 5 farklı renkteki oyuncak fasulyeleri aşağıdaki gibi yan yana diziyor. Zeynep fasulyeleri aynı düzende dizdiğine göre baştan 243. fasulyenin rengi nedir? Arkadaşlarım bakalım 5 farklı renk şöyle gösterelim. Yani sarıyla başlıyor, yeşille, sarıyla başlıyor, yeşille. Her 5'te bir devir daim ediyor.
Dolayısıyla 243'ü 5'e böleriz. 5 ile bölünme son basamağı olması yeterlidir. O yüzden kalan 3'tür. Kalan 3 ise 1, 2, üçüncümüz. Üçüncümüz de mavi olduğu için C şıkkı elde edilir. Geçtim 8. soruma. Bir basketbol takımı 3 günde bir maç yapmaktadır. İlk maçını pazar günü yaptığına göre 19 maçını. Yine ilk maçını yapmış. 19 maçtan biri yapılmışsa geriye 18 maç kalır. Her basket takımı 3 günde bir maç yaptığına göre 18'i 3'ü çarpar isem 54. Bir hafta 7 gün olduğu için 7'ye böler isem 7 kere 7 49'dur ve buradan da kalan ne elde ederiz? 5 elde ederiz. İlk maçını pazar günü yapmıştı. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, şöyle Ç gibi oldu arkadaşlarım. Cuma olmalıdır 5. gün. O da B şıkkı gelir. Geçtim 9. soruma. Bir duraktan ilk otobüs kalktıktan sonra her 10 dakikada bir otobüsler bu duraktan geçmektedir. Buna göre ilk otobüsle beraber 65. dakikanın sonunda bu duraktan kaç otobüs geçmiştir? İlk otobüs zaten arkadaşlarım şurada kalkmış. Ondan sonraki her 10 dakikada 65'i 10'a bölersem 6 60, kalan da 5'tir. İlk otobüs kalktıktan sonra demek ki 6 tane daha otobüs geçmiştir. İlk otobüste kalktığına göre 6 artı 1'den 7 olmalıdır. Bakın şıklarda 6 da var. Yani basit soru olabilir ama kelimeler çok önemlidir matematikte. İlk otobüs kalktıktan sonra dediği için dolayısıyla 6 artı 1'den toplamda 7 tane otobüs geçmiştir. Geçtim 10. soruma. Bir müzik grubu çıktıkları dünya turnesinde 6 günde bir konser vermektedir. Bu müzik grubu ilk konserini cumartesi günü verdiğine göre 10. konserini hangi gün verir? Yine ilk konserini vermişler. O 10 tane konserden bir tanesi çıkarsa geriye 9 tane konser. Her 6 günde bir verdiğine göre 54 eder. Yine 7'ye bölersem 7 kere 7 49. Kalan ne olmalı? 5. Cumartesiden sonra 5 gün sayacağız. Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Bakın demek ki perşembe günü konserini, 10. konserini verir imiş. Geçtim 11. soruma. Züleyha yeterli uzunluktaki bir ipe sırasıyla sarı, kırmızı, mavi, yeşil, pembe boncuklardan birer tane taktıktan sonra aynı sırayla boncukları dizmeye devam ediyor. Yani arkadaşlarım burada toplam 5 tane renk var. 5'te bir devir daim edecek. Züleyha'nın ipe dizdiği 76. boncuğun rengi nedir? Hemen o zaman 5'te bir devir daim ettiğine göre 5'e bölerim. 5 ile bölünme son basamağıdır. 6'yı 5'e bölerseniz kalan ne gelir? 1 gelir. Bizde ilk sarıydı arkadaşlarım. Dolayısıyla kalan 1 olduğu için sarı A şıkkı gelmeli.
Geçtim son soru, 12. sorumuz. Müslüm defterine aşağıdaki üçgenleri çizdikten sonra bu şekilde devam ediyormuş. Müslüm defterine çizdiği 47. üçgen aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Arkadaşlarım şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 5'ten sonra yine aynı şekilde devam ediyor. Morla başlıyor, sarıyla bitiyor. O zaman 5'te 1'de 1 daim ettiği için 5'e bölerim. 5 ile bölünme son basamağı olduğu için 7'yi 5'e bölersem buradan nedir? Kalan 2. Bu birincisiydi. Bu da nedir? İkincisidir. O da yeşil B şıkkı olmalı.